Bir akıntı vardı. Sürekli ama. Sene 12 ay o şekilde akıntım vardı. Gitmedim doktor kalmadı. Gitmedim uzman kalmadı. Yardımcı doçent, doçent. En son dediler ki Bezmi Alem'de eski Vakıf Gureba eski ismiyle işte çok iyi bir profesör var. Oraya gittim. Adam baktı etti falan şey dedi. Sen böylesin. Yapsa. Bu böyle. Sürekli yaptı ama. Çantamda bir rulo peçete alırdım. O şekilde gezerdim. Şimdi öyle bir derdim yok tabii. Çok şükür. Bana göre bir şirkette network marketing bana göre yapılabilir kılan şey bir, ürünler çalışıyor mu çalışmıyor mu? İki, şirket güçlü mü değil mi? Sağlam mı? Üç, kazanç planı. İşte bana da bu şekilde bir anlatan çok güçlü bir lider vardı. Ve kazanç planını anlattıktan sonra tabii ürünleri sonuç aldık ve kazanç planını da anlattıktan sonra evet dedim, işte iş bu, yapılabilir ve çok güzel de olur diye düşündüm ve çok şükür işe de katıldım. Şimdi aramızda yine böyle büyük bir lider, eski bir iş adamı fakat şimdi ise uluslararası bir iş adamı, daha büyük bir iş adamı oluyor herhalde ve üstelik bir de Pearl Master, uluslararası Pearl Master lider, çok güçlü bir lider. Lütfen arkadaşlar çok